Allah ihsanı, güzel davranmayı her şeye yazdı. Yani her işte güzel davranmayı Allah emretti. فَاِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُوا الْقِتْلَةَ وَاِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُوا الزَّبْحَةَ. Yani öyle ki diyor Efendimiz, hatta ve hatta bir canlıyı öldüreceğiniz zaman bile en güzel şekilde öldürün. Hayvanınızı boğazlayacağınız zaman bile en güzel şekilde hayvanınızı boğazlayın. Cihat meydanında cenk ediyorsun, savaşıyorsun. Allah için karşındaki insanla vuruşuyorsun. Onu bile öldürürken diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en güzel şekilde yapın. Yani yaptığınıza güzelliği katın. Hayvanı getirdin, kurban edeceksin. Adamın birisi gözlerini açmış, hayvanın karşısında bıçağını biliyordu. Efendimiz dedi, niye böyle yapıyorsun? O hayvanı iki kere sen öldürüyorsun. O hayvanı iki kere öldürüyorsun. Niye bu zulmü yapıyorsun dedi. Ona kızdı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hayvanın gözünü bağla, bıçağını o tarafta bile, hayvan o kanı görmesin veya biraz önce onunla beraber gelenlerin kesildiklerini görmesin. O hayvanı en güzel şekilde ne yap? Bak burada da devamında da diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vel yuhatte ahadukum şefratehu. Yani biriniz hayvanı keseceği zaman bıçağını ne yapsın? Bilesin, eziyet etmeden o kurbanını kessin. Demek burada güzelliği isteyen Mevla Teala, tavsiye eden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam geri kalan bütün işlerimizde en güzel şekilde davranmamızı, olmamızı istiyor. Allah bizi öyle eylesin cemaatimiz. Güzel olanlardan, güzel davrananlardan, güzel baba, güzel koca, güzel amir, güzel hoca, güzel talebe, güzel komşu, güzel evlat, ne bileyim güzel Müslüman, iyi Müslüman eylesin. Dertlenelim, bu işin dertlisi olalım. Yani güzel birisi olacağım ben, iyi birisi olacağım, iyi insan olacağım. Bunlar çalışarak kazanılacak şeyler. Eğer Allah zaten sana güzel ahlakı vermişse ne güzel, şükret Rabbim almasın. Ama hocam ben sabırlı değilim. Çalışacağız, çalışacağız. Benim evim yok diyorsun, çalışıyorsun. Benim arabam yok diyorsun, almak için çalışıyorsun. Değil mi? Benim elbisem yok diyorsun, çalışıyorsun almak için. Sabırlı olmak için de çalış. Halim olmak için de çalış. Çalışalım. Güzel ahlaklı olmak için de çalışalım. Cömert olmak için de çalışalım. Kibirli olmamak için de, mütevazi olmak için de çalışalım. Çalış, çalış, çalış. İlla Mevla Teala Hazretleri bize mutlaka yardım edecek bize. Çalışıyoruz, gayret ediyoruz.